Ben Karamanoğlu Mehmed Bey, Oğuzların Avşar boyundan gelen, yiğit ve basiretli bir Türkmen ailesine dayanır soyum. bin iki yüz altmış birde babam Karaman Bey vefatının ardından beyliğin yükü omuzlarıma bindi. Ailem ve ben tutsak edildik, aşağılandık, her türlü zorluğu yaşadık. Ancak asla pes etmedim ve Moğol'un ve Konya tahtındaki işbirlikçilerin zulmüne isyan ettim. Ulukışla'da öncü Moğol birliğini imha ettim. bin iki yüz yetmiş altıda Göksu'da Moğol destekli Bedreddin İbrahim'i bozguna uğrattım. bin iki yüz yetmiş yedi yılında Konya şehrini özgürlüğe kavuşturdum. Tahta Selçuklu'nun son torunu Alaeddin Siyavuş'u çıkardım. Konya'ya girdiğimde yaptığım ilk iş, o meşhur ferman. Bundan sonra hiç kimse kapıda, divanda, seyranda ve devlet dairelerinde Türk dilinden başka dil kullanmayacak. Ne yazık ki bu parlak zafer uzun sürmedi. Moğol ve Selçuklu kuvvetleri büyük bir orduyla üzerimize geldi. Ok yağmuruna tutulduk ve kardeşlerimle öldürüldük. Ben Mehmet Bey, Moğollara karşı Anadolu'nun istiklalini savundum.